İnsanı en son umut terk edermiş. Neden mi? Tanrılar insanların bir ders alması için Pandora'yı yarattı. Pandora'nın kutusu ilk ölümlü kadına hediye edildi. İşte zaten bütün hikaye de bundan sonra başladı. Zeus, Prometheus'un insanlara ateşi vermesine çok sinirlendi. Bunun üzerine Hephaestus çamurdan Pandora'yı şekillendirdi. Afrodit ona güzelliği, Athena ise el becerilerini, Hermes ise kurnazlığı ve merakı verdi. Zeus ise ona bir kutu uzattı ve sakın bu kutuyu açma dedi. Pandora her ölümlü gibi merakına yenildi ve kutuyu açtı. İşte olan tüm her şey de ondan sonra gerçekleşti. Kutunun içerisinden hastalıklar, kıskançlıklar, acılar, hırslar, her türlü kötülük etrafa yayıldı. Pandora panikle kutuyu kapattı ama artık iş işten geçmişti. Bütün kötülükler dünyaya yayılmıştı. Kutunun dibinde sadece tek bir şey kalmıştı. Umut. Peki bizi düşündüren soru şu olmalı. Bütün o kötülüklerin içerisinde umudun ne işi vardı? Tüm acılara rağmen yeniden ayağa kalkarız. Tüm kaybettiklerimize rağmen yeniden başlarız. Tüm yaralarımıza rağmen yeniden iyileşmeye çalışırız. Tüm aldatmalara rağmen insanlara yeniden güveniriz. Umut bizim için iki tarafı keskin bıçak gibidir. Umut ettiğimiz için kötülükleri görmezden gelip her şeyin düzelmesini bekleyebiliriz. Ya da bütün kötülüklerin içerisinde umut ettiğimiz için eyleme geçip bazı şeyleri değiştirmeye çalışabiliriz. Sen hangi taraftasın? Eyleme geçen mi? Düzelmesini bekleyen mi? Ne dersin?